Mutfağımdan herkese sevgiler, saygılar. Bugün herkesin çok sevdiği ekler pasta yapacağım. Önce ocağımızın altını açıyoruz. Bir bardak suyumuzu içine döküyoruz. Ve daha sonra 100 gram tereyağı ya da margarin ekliyoruz. Eriyinceye kadar bekliyoruz. Eridikten sonra içine 1,5 su bardağı unu ekleyeceğiz. Şu an edebiliriz. Bir fiskede tuzumuzu, 2-3 dakika hamurumuzu pişiriyoruz. Hamurumuz soğurken biz kremamızı yapalım. Tenceremize 4 su bardağı sütümüzü ekledik. İçine 2 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un, bir tane yumurtamızın sarısı, ve 1 su bardağı şeker. Ocağımızın altı şu an yanmıyor. Karıştırdıktan sonra altını açacağım. Kremamız oldu. Şimdi hamurumuza geçebiliriz. Kremamız soğudu. Şimdi kremanın içine bir poşet krem şanti döküp çırpacağız. Kremamız soğudu. Şimdi içine teker teker yumurtalarımızı kıracağız.
Hamurumuz hazır. Şimdi eklerimizi sıkacağız. Sıkmadan önce yağlı kağıdımızın kaymaması için köşelerine küçük dokunuşlar yapıyorum. Şimdi hamurumuzu sıkabiliriz. Eklerimizi sıkıyoruz. Sıktık. Şimdi uç kısımlarını suyla düzeltiyoruz. 170 derecelik fırında 45 dakika kapağı hiç açılmadan pişiriyoruz. Eklerimiz pişerken biz de burada ganajımızı yapabiliriz. Benmari usulü çikolatamızı eritiyoruz. Kabımızın içinde 2 paket sütlü çikolatamız var. Kabımız mutlaka kuru olmalı. Eğer ıslak olursa çikolatamızı bozar. Ben bir de beyaz çikolata erittim. Beyaz ekler de yapacağım. Bunda harika oluyor. Tavsiye edebilirim. Eminim siz de yapınca bayılacaksınız. Eklerlerimiz pişti. Ortadan ikiye kesip iç kremasıyla buluşturacağız. Eklerlerimizin üzerine şimdi ganajımızı sürüyoruz. Beyaz eklerlerimin ganajını tamamladım. Siyahım da tamamlandı.
Servise hazırdır. Afiyet olsun.